Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yine Erzurum Tekman Düzyurt köyün bir merasındayız. Yüksek rakımlı bir yerde. Şimdi geldik bu sefer de çobanların yanına, kuzuların yanına. Bu seneki kuzuları, onları görüntüleyeceğiz. Çoban arkadaşlarla konuşacağız. Gereken bilgileri onlar verecek. Şimdi çoban arkadaşların yanına gideceğiz. De bu kuzuları çeker misin iyice? Rüzgar da biraz geliyor. İnşallah sesimiz iyi gidiyor. Biraz bu tarafa gelin siz de arkadaşlar. Bir kuzuların yanına hem bakalım kuzulara. Şimdi Veysel gel buraya. Merhaba Veysel.
Merhaba.
Veysel değil mi? Sen de gel. Hep kuzuların sahibi ayrı ayrı yerdeler. Şimdi diğer tarafları da çek. Öbür diğer kuzuları da çek. Bütün arkadaşları bir araya topladık. Şimdi gereken konuşmamızı burada yapacağız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu şekilde ses alıyor. Biraz yüzünü de aç, girelim daha yüzünü.
Açtım.
Şimdi isminizi söyler misin?
Evet, Veysel.
Veysel. Bereketli olsun kuzularınız.
Amin. Allah razı olsun.
Bu senin kuzuların bunlar.
Evet, bu senin kuzuları.
Satışa çıkmış mı yoksa?
Yok, şu an satışlarımız yoktur. Şimdi biraz daha yaylada kalacak bir 20-30 gün daha.
Evet.
Ondan sonra satışlar nasip olursa olur inşallah.
İnşallah.
İşte burada yaylada falan otlatıyoruz buralarda. Yani buraya da sulama alanımız burada var. Sulamaya getiriyoruz.
Evet.
Gece burada kalıyoruz. Gündüzleri de işte arkadaşlar bizi değiştiriyor. Otlatma alanları var, otlatıyorlar.
Evet.
İşte böyle devam ediyoruz.
Peki bu sene kuraklık da var yani kuzuların.
Bu sene kuraklık çoktur, suyumuz yoktur.
Evet.
Görüyorsunuz yani sular da çok az.
Evet.
O yüzden biraz sıkıntılı geçiyor.
Evet.
Çayır da yok. Otlak alanlar da zaten görüyorsunuz.
Evet.
İşte yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bir de geçenlerde bana bir telefon açmışlardı. Ben geldim. Kurt herhalde girmişti kuzuların içine. Seni gördüm. Ben gelene kadar o videoyu çektim de o zaman batarya bitmişti. Onu da ekleyeceğim inşallah. O kurt sen dedin tekrar gelmiş. O nasıl oldu?
Sen gittikten sonra bir 5 dakikada sürmedi, geri geldi köpekler tekrar o tarafa kovaladı.
Evet.
2-3 defa öyle geldi zaten, gece de eşeğe saldırmıştı.
Evet. İnşallah bir daha gelince bana telefon açarsın, çekimini alırız. O kurdun yine
Diğer sefer aramaya çalıştım, ulaşamadım.
ulaşamadım.
<laughs> Aynen.
Yani inşallah bu sefer ulaşırsan, ben o kurdu gördüm de kamera çekemedim. Yani alamadım kamera.
Ya,
İnşallah o kurt çünkü kafaya takmış, illa ki yiyecek, onları alacağız.
Alacak Hasan abi.
geliyor zaten bir iki günde bir tek geliyor yani.
Geliyor.
Sürekli buralarda.
2-3 günde bir sürekli buralarda.
Nasibini alacak yani.
Evet. Peki gece mi başlayacaksın bunları otlatmaya?
Gece ya.
Gece.
Evet.
Saat kaç gibi?
Saat 9.30'da otlamaya başlayacağız biz.
Gündüz peki sıcak oldu mu fazla? Sıcak oldu mu yani otlanmaz değil mi hayvan?
Yok, otlamaz. Su yanında kalıyor.
Otlanmaz. Su yanında kalıyor.
Evet.
Peki şimdi bunların bakacağız kiloları kaç kilo gelir ortalama? Bu kuzuları.
Ortalama 65 çifti o
Çifti yani.
Gelir, evet.
civarlarda, 65-70 arasında.
Çifti 60
He.
Evet, daha tam etini
65-70 arası.
Hı hı.
almamış.
Şimdi biraz çevren bir kuzulara, koçların içine gel. Bu koçların içinde bırakıyorsunuz.
Kuşları ayırıyoruz. Bunlar zamanı geldi mi koyunların içine damızlık olarak katılıyor. O yüzden şu an ayırmışız. Biraz daha zayıflanmasın diye, kilolansın.
Zayıflamasın.
Yani sürüye katmak için.
Bu da arada benim pantolonumu yoruğun da bir şey. <laughs> Beni çok sevmiş.
Evet. O yüzden koçları kuzular içinde şu an bırakmışız.
Şimdi 9. ay sonra mı katılacak?
Yo, belli değil yani, değişiyor yani. Erken bırak katanlar da var. 9. ayda katanlar da var. 9'un sonunda katanlar da var. Değişiyor yani. Bir 15-20 gün sonra herhalde katanlar olur buralarda yani. Değişiyor. Herkes kendini inşallah nasip olursa inşallah.
Katma zamanında inşallah beni çağırırsınız. O çekimleri ilk baştan alırız onları da. Peki şimdi bir iki kuzuya bakalım bakalım çiftleri kaç gelir ortalama kiloları biz bilmiyoruz da. Veysel sen gel bak. Yok ben tam bilmiyorum. Ben kuzudan pek anlamam da. Mesela bu şekil çifti kaç kilo gelir bunların?
O şekil 65 yani canlı olarak 70 kilo ortalama gelir.
Et olarak mı? Canlı olarak 70 kilo.
Et olarak da pek bir fikrim yok yani, bilmiyorum yani.
Bilmiyorsun. Peki bu sene fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar şu an burada belli değil ama inşallah güzel bir fiyat olur yani.
Satan var mı şu anda? Peki bunları satan.
Yok, henüz satan yoktur.
Şimdi siz de buraya gelin arkadaşlar.
Evet. Satışlar daha başlamadı. Köyde de satan olmadı. İnşallah yok, kimse satmadı.
Olmadı mı hiç? Diğer taraflarda satan olmuş da onlar piyasadan haberiniz var mı?
Satan olmuş herhalde 2000, 2200 civarlarında, 2400
2,5.
Yani bu çiftidir
evet,
Evet.
2000-2200 falan.
Evet.
2400-500 liraya kadar satan olmuş. Tabii bu kuzuyla bir değil. Onlar farklı Diyarbakır tarafında gelen kuzulardır. Yani kışın götürmüşler.
Yani kışın Diyarbakır'da göçebe şeklinde, evet.
Yani göçebe şeklinde giden gelenler onlar. Bizimki biz gitmemişti. Zaten bizimki normal burada. O yüzden bizim kuzular biraz daha düşük.
Geçen seneye göre biraz zayıflar mı bunlar?
Evet, geçen sene göre çok fark vardır. Yani geçen sene yetiştirmek için en az 20 günde otlaması lazım. 20-30 güne.
Evet. Ama bu sene kuraklık var, o yüzden biraz herhalde.
Çok yani.
Şimdi diğer kuzuların içine de gideceğiz, onlara bakacağız. Bir de sizin çoban köpekleriniz nerede? Köpekler bulamadık, onları çekeceğiz.
Köpeklerin biri burada yatıyor, biri aşağıda yatıyor. İşte buralarda da her biri bir yerde yatıyor.
Orada mı? Şimdi kamera çekiyor köpeği. He.
Evet.
Şimdi çağıracağız onları. İnşallah onlar da gelecek. Bir de sen bir tane köpeği met etmiştin. Bu kangal nereden getirdin o kangalı?
Ankara getirdim abi.
Ankara'da.
Evet.
Abi bunu aç iyice.
Peki o ayağı mı kırılmış?
Ayağı kırıklık, evet.
Nerede şu anda?
Şu an köyde.
Köyde mi?
Evet, ahırdadır.
İnşallah onu da çekeceğiz, iyileşir inşallah.
İyileşir inşallah.
Bağladınız mı ayağı falan?
Bağladık, evet.
Evet, tamam, onu da çekeceğiz. Ben geçenlerde bir de sizin o eski bir tane kangal vardı.
Evet.
İsmi Afşar. O köpeği çekmemiz lazım illa.
O da şey şu anda köyde.
O meşhurdur.
O meşhur he, o meşhur yani kurtçu değil mi?
Evet,
Onları da bir çekelim.
Soyunda gelenler hepsi meşhur oldu.
Hepsi meşhur oluyor değil mi?
Özellikle.
Tamam. Onlar şimdi kuzuların içine gidip bir onlarda bir çekim yapalım. Tamam, teşekkür ederim size arkadaşlar.
Rica ederim abi.
Yine de
Ne demek?
Senin kurtçu köpekleri bunlar mı?
Evet.
Gel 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 gel, gel. İsmi ne bu Çağlar?
Pol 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 pol.
Pol gel gel. Ha, bunu iyice çek. Bu kaç aylık?
Bu 8 aylık.
Bu meşhur o kangal anası bu mu acaba?
Evet.
Bu onun yavrusu değil mi Afşar'ın?
Evet. Şu da aynı. Şu da aynı.
Bu da aynı he.
Evet.
Hele Emin onu da iyice bir çek. Köpeği gel gel Poli gel.
Bu tarafa.
He getir hadi getir.
Gel buraya. Gel.
Gel Poli gel.
Gel.
Gel. Bırak bırak. Bırak biz oraya gelelim. Gel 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 gel. Şimdi Ferhat, geçen günü sana soralım. Nasıl oldu bu?
Geçen gün ben bile ateş attım çay yapmak için.
He.
Bir baktım köpekler saldırdı. O tarafa baktım. Kurt orada durmuştu. Köpekler de onu yukarı doğru kovalamaya başladılar. Bayağı bir kovaladılar. Ben yakalayacaklarını zannettim ama <laughs> yakalamadılar. İkinci sefere de çok erken geri döndüm. Bir 10 dakika aradan geçmeden.
Evet.
Su yani da koyduğum su kaynamadan tekrar baktım.
Gel.
Düzlük alanda asfaltı geçmiş aşağı doğru gidiyor. Kurt.
Ben gelince sen dedin kurt gitmiş.
Evet, sen gittikten sonra 5 dakika belki geçmedi.
tekrar geldi.
4 dakika 3 dakika gibi bir zamanla geri geldi. Bu sefer tekrar aşağı doğru kovaladılar.
Evet.
Gece de şey oldu. Biz de yatıyorduk, bir baktık affedersin eşek andırmaya başladı. Baktık kurt eşeği tutmaya çalışıyor.
Gece.
Evet. Eşek de bize feneri yakarken bize doğru koşmaya geldi. Bütün sürü birbirine kattı.
Saat kaçtı o zaman?
Saat
Saat Evet.
12 gibiydi.
Gece 12.
Gece 12, evet.
Demek eşeğe de saldırıyordu. he?
Eşeğe saldırdı, evet.
Buralarda bu sene kurt çok herhalde yani.
Çok abi.
Kaç tane oldu bu palyo? Bunun ismi neydi? Ha, bunu yakında çek. Bunların içinde yani en çok kurda saldıran en cesaretli köpek hangisi?
Bu bizim evde kalan var ya, Beşo dediğimiz.
yok bunlarda. Evde onu biliyorum.
Evet.
Onu herkes artık tanıdı da. Bunlardan hangisi?
Bunlardan o zaman bu yoktu. Bu uzaktaydı. Bu ikisi çok saldırgan oldu kurta karşı.
Evet.
Yani bayağı bir kovaladılar. Bir ara bunun yakalayacağını zannettim.
Vallahi kavga çıkmaya başladı. İşte bozuldu. Bu yabancı mı?
Şimdi bize saldıracaklar. Arkadaşlar çekim yaparken şimdi köpekler durmadı, birden saldırmaya başladılar.
Otur, otur, otur.
Şimdi gece başlayınca işte arkadaşlar hayvanları otlatmaya çalışıyorlar. Onları bir uzakta görüntüleyelim, çekelim dedik. Şimdi size güzel bir dolunay görüntüsünü seyretmek istiyorum. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Dağda gün batımı. Gün batımı, şimdi dolunayın çıkışı.